Aç gözünü. Öğren gerçeği. Thank <laughs> Hayır, yanlışlık var. Yanlışlık var, o değilim ben. O değilim. Çıkarın beni. O değilim ben. Açın. Çıkarın beni. Aç kapıyı. Sen, o sen, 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 Geçti, sen, içinde yeme yedim. Kahvaltı yedim. Oda servisi yok mu burada? Sen ayarlarsın bir şeyler ne olacak? Ben o değilim. Çıkarın beni buradan deyip durdun. Kim değilsin sen? Bilmem. Sen herhalde. nasıl Ama ben var ya ona... Cengiz, sen şimdi hiçbir şey yapmıyorsun abi. Niyeymiş o? Sen nerede olduğuna farkında mısın? Evet. Ramiz'in ülkesindesin. Sen şimdi kendini de koruyamazsın dışarıdakileri de. Yapar mı onlara bir şey? Olay şu, kafanı indireceğim, önce bir bekleyeceğim. Kimseye bir şey söylemiyorsun. Dayının eli fena kuvvetli. Onu kışkırtmıyoruz şimdi. Doğru Gülsün. Bekleyelim de bir elini görelim bari. Aman hocam ne yapıyorsun ya? İçimden mi geçeceğim? Sen nerede olduğunu anlamadın hala. Ortak bunlara pamuç bırakırsan adamı alırlar. Biz de biliyoruz yani. Bak bu dünyanın adamları başka. Baksana bir etrafına. Şu gardiyanlara baksana be. Bir saniye ayırmazlar gözlerini. Burada oyunu kuranlara başka cengiz. Ortak sen daha önce girdin mi ya buralara? Yoksa bana anlatmadığın bir şeyler mi var? Ha? Var tabii. Senin bana anlatmadığın bir şeyler yok mu? Var. Ha. <laughs> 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 ben olayımı buldum. Gel, gel benim dünyama gel. Merhabalar. Var mı yer? Ne koyuyorsun ortaya? Ben düş iki sigara verim buna. Cengiz, burada kumar oynanmaz. Ha, orada dur biraz. Cengiz Atay her yerde oynar. Bırak da bildiğimiz bir şey yapalım ya. Merak etmesen bir şey olmaz. Güven Cengiz kardeşine. izliyoruz tamam mı abi? Var mısın? Of, <laughs> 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 hem de nasıl? Ah. <laughs> arkadaşlar. Bu da benim kapanış hareketimdir. Biliyorum, biliyorum. Çok adice ama iyiyim. Ne yapayım ya? Çok iyiyim. <gülüyor> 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 Dur bir sen. O ne? Ne? o altındaki nesil. Sen bizi kelek mi sandın? Benle ne alakası var ya? Düşürmüş biri. Uyanıksın demek sen. Bakalım ağzını burnunu dağıtınca da uyanık kalabilecek misin? Tutun şu... Götürün buraya. Bırak! onu. Bırak! dayının selamı var can. Ben de selam söyledim seni. Gidebilirsin. Bırak. Bırak. Abi şimdi olmaz anlar. Bırak dedim. Bırak da. Bırak da. Gitmeyeceğim. Daha mı istiyorsun ha? Almıyoruz. musun? Başka var mı? mi? Getirdim. Getirdim. Ne kadar kalacak burada? Bir iki saate kadar başlar yalvarmaya arkadaşın. Sonra biz bakarız cevabına. Ortak! Ben buradayım ha! Bir şey istersen... Çabuk çık ha! Ç çok kalma orada!